Base'e gidip gelsem mi ne yapsam?
Var.
Minecraft ölürsem de bu sonra.
Rakip öldürüldü.
Bir düşman.
İyi savaştı.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Üçü yerde.
Oha. Helal.
Hadi cıstak cıstak oynatalım, iyi iş yapıp iyi para kaldıralım.
Ya. Dinlen.
Bir düşman.
Fazlası.
Keşke bize gelseydi.
Hedef düştü. Peki.
Heaven altında Gekko var. Oralarda.
Bir düşman kaldı.
O da oralarda. O yeşilin altında.
Dolduruyorum.
Helal.
Ne yapıyor lan bu?
Helal lan sana.
Ne alaka? Sen bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika.
Adios.
Sabah. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Helal lan. Oo.
Oha. Gelemez mi yani? Allah.
Bir düşman.
Oha.
Bir düşman. Tersi. Spike A'da düştü.
Gittim mi sandınız? Burada kalayım.
Dikkat edin. Geliyorum.
Kanka ya.
Bir düşman kaldı.
Şöyle ya. Helal be.
Spike yerinde.
Me, team. Team. Watch me.
Watching.
Çok sinirli görünüyor orospu evladı.
Gözlerini
Yanlışlıkla attım.
Bir düşman.
Senin gibi yaratıyorsun ya.
Ayakta kalan son. Ultim. Bir düşman.
Bariyer kuruldu.
Allah belanı.
Spike ortada düştü.
Hydra, I got a WAP for you.
What you say, bro?
You want not a wait?
Ne dedi bu? No. Thanks. Helalsin. Bir dahası var. Hadi bakayım burada. Helal sana. Short girmiş. Aferin. Kendim yemeyeceğim. Bekleyeydim keşke. Sen beni işkillendiriyorsun ha. Yalan.
Bu yalandı.
Ya bu device hile ya.
Tabi.
Tabii oğlum. Ben vuramadım adama hile derim, bitti. Evet oğlum.
Двое на Б.
Kudurdun kudurmuş. <laughs> Ona karşı karşıya kal. Aa, gelmiş. Kaç abi kaç. Bir tane daha var, bir tane daha var. One more, one more.
Нас прошли сзади, сзади, сзади. Да, Слева, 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 блядь.
Geride geride.
Sana var ya bir şey demiyorum. Bak. Neye güldün?
Bombayı atamıyor şunu.
Yellow.
Senin adını var. Yapar.
Aha sana bakacak. İşte. Aferin lan sana. Aferin lan.
Oğlum ne oldu?
Bakın bunlar patlayıp zehirli bunlara bas.
Ama sen de düşmüşsün.
Yok onlar düştü.
Tamam.
Aa, aşağı düştüm. Göte giren şemsiye açılmaz.
Ölsene be kadın artık.
Abi öl.
At. Ay benim öyle kesin.
Aşağıda şey var, aşağıda şey var. Ağaç var, ağaç var, ağaç kütüğü var, gel.
Hayır.
Uçuda değilsin. Salak mısın?